Burada görmüş olduğunuz eşyaları zamanında bazı insanlar bize yardım ederek verdiler ve sağladılar. İşte buranın belediyesi zamanında bize verdi. Durumumuzu biliyorlar zaten. Şimdi şu karşı duvarı görüyorsunuz. Alt tarafını görüyorsunuz değil mi? Alt taraf su içinde. Bakın şöyle baktığınız zaman su içinde bakın. Alt taraf. Bunun üstte mutfağı var. Üstten bir yerden buraya sızdırıyor bu su geliyor. İki senedir burası böyle devam ediyor. Böyle devam ediyor. İki senedir bu adam bize burada zarar veriyor. Burada, burası bir odamız. Tamam mı? Size bir açıklamasını yapıyorum ben. Geçiyorum şimdi. Evi de tamamını gösteriyorum size. Duvarları var ya, inanmazsınız. Yukarıda Allah var. Dört defa beş defa boyadık bu duvarları biz. Şu duvarlar hep dökülüyordu. Hep komple sıvadık. Tekrar yeniden yapıldı. Tavanı inanır mısınız? En kaliteli boyaları gittik yardım parasıyla aldık. Çocuk var diye gittik yaptık. Küf boyası, rutubet boyası aldık. Boyandı. Adam hala parkeleri söküyor üzerimizde. Hala üzerimizde kendi evin içindeki parkeyi söküyor. Yukarıdan su döküyor. Yemin ediyorum bak yukarıdan. Tamam. Size anlatıyorum olayı. Burası bizim mutfağımız. Gösteriyorum. Tavanı görüyorsunuz değil mi? Hasarını, hasarı bak görüyor musunuz? Biz onarmaya çalıştık. Aşağıda bak duvarda görüyorsunuz değil mi? Su hasarını. Görüyorsunuz değil mi? Hep yukarıdan geliyor farkındaysanız. Bakın kaç sefer boyamışız bakın. İkinci, ikinci boyası. Bak karşıda da boya var. Görüyorsunuz. Lavabonun altını gösteriyorum. Görüyorsunuz değil mi halini? Görüyorsunuz değil mi? Bakın görüyorsunuz değil mi? Buyurun. Burası mutfak. Gördüğünüz gibi verdiği zararı gösteriyorum size. Koridora geldim. Burası bizim koridorumuz. Işığı yakıyorum. Karşı tarafa bakar mısınız? Gözünüzü seveyim. Üst kattan geliyor bunlar. Su hasarını görüyorsunuz değil mi? Burası daha kötüydü. Bildiğiniz yemyeşildi burası. Yukarıdan su dökülüyor. Bunun üstü kapalı balkon tam şu hizada. Düğmenin hizasında balkon bu taraf. Komple. Buradan sürekli kapalı balkonu var şahsın. Üzerindeki şahsın. Su döküyor. Kapalı balkonun üzerine su döküyor. Böyle suyu çekmiyor. Bildiğiniz fayansların derzlerinde bilerek böyle su beklete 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 bize zarar vermeye çalışıyor. Talimat alıyor. Buranın yönetimi de talimat alıyor. Şimdi tuvaleti gösteriyorum size. Görüyorsunuz değil mi? Karşı duvarı da görüyorsunuz değil mi? Burası tuvalet.
Gördüğünüz gibi tuvalet. Burası iki odalı bir yer. Sadece iki tane odası var. Salon falan yok burada. Burası da aynı görüyorsunuz tavanları. Suyu görüyorsunuz. Değil mi? Görüyorsunuz. Bak burası hem tuvalet hem banyo. Başka duş alabileceğimiz bir yer yok. Şofbeni de göstereyim size. Daracık bir yerde duş almaya çalışıyoruz. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi tam gösteriyorum size. Burası banyoydu. Şu aynayı da biz taktık mecbur. Şurada bakın bir kör baca açmışlar buraya. Kiriş kesmişler burada. iki üç tane de kiriş kesmişler. Biz kapattık. Yan odaya geçiyorum. Su hasarlarını gösteriyorum size. Bakın şimdi karşıyı gösteriyorum size. Yukarıdan kırıyor bu şahıs bakın. Görüyor musunuz? Bakın. Bakın su izini görüyor musunuz? Yukarıdan geliyor. Bakın. Size gösteriyorum. Daha öncesinden bu, bu tarafa bakın, tavanı hep şişmiş, görüyor musunuz buranın? Hep çatlak çatlak burası. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama. Bayağıdır bu adam bize uğraşıyor yani. Talimat alıyor bakın. Bacanın kenarını gösteriyorum. Baca da soğurur mu ya? Bakın uzun zamandır bura böyle. Şu kapak yeni yapıldı. Biz boyadık, yeni taktık başka yerden alıp da. Bakın bacanın içine bile su döküyor bu adam. Hatta bacanın içine odun sokuyor bu. Bu bacanın devamı evinin içinden geçiyor bu şahsın. Buraya odun sokuyor. Bizi öldürmeye kalkıyor bu şahıs. Burada mesela evin içinde sokuyor odunu. Biz burada kömür yakmaya çalışıyoruz. Çocuğumuz buz gibi. Sadece bir tane baca deliğimiz var. Burası var. Burayı bilerek kapatıyor. Kasten kapatıyor. Biz hepimiz bir odaya dolmaya çalışıyoruz. Isınmaya çalışıyoruz. Bizim o hakkımızı bile alıyorlar elimizden. Devletimiz bize belediye kömürü veriyor. Onu bile bize yaktırmıyor. Başka soba kurabileceğimiz hiçbir yer yok. Sadece burası var. Bunu biz zabıtaya şikayet ediyoruz. Biz hiçbir şey yapamayız diyorlar. Görüyorsunuz değil mi düzenlerini? Görüyorsunuz değil mi? Nasıl nasıl düzen kurmuşlar burada. Görüyorsunuz. Hep hep bize saldırı var. Hep zabıtalar da yardım etmiyor, polisler de yardım etmiyor. Gösteriyorum. Görmüş olduğunuz evimizin girişi, işte Kamil Dağcı'nın falan bize saldırdığı yer burası. Olayın olduğu yerde burası. Çatıyı görüyorsunuz değil mi? En son biz naylon gerdik buraya. Elektrik saatine su getirmeye çalışıyor. Çatıyı kırıyorlar, geziyorlar bilerek. Çanak anteni oynuyorlar, çatıda geziyor. Her şeyi yapıyorlar bize yani. Her türlü saldırı oluyor. Kiremitleri biz tamir ediyoruz, onlar kırıyorlar. Anlıyor musunuz demek ki? Şu karşı karşıda Gözüküyor mu bilmiyorum ama nasıl göstereceğim bilmiyorum size. Şurada bakın görüyorsunuz değil mi? Aralarda bakın orada muşambalar var. O muşambaları ben koydum. Oradan zehir sıkıyorlardı gece buraya. Zehir sıkıyorlardı, spreyleme yapıyorlardı burayı. Biz mutfak sıcak diye mutfak camını açıyorduk. O zehir bir şekilde mutfaktan içeriye giriyordu. Şu arayı biz kapattık. Şunları biz gerdik. Cam koyduk oraya. Bu aradan da bir şeyler oluyordu. Söylemek istemiyorum. Bayağı bir kendimizi korumaya aldık biz burada. Bakın şu camı da biz açtık. Burada zehirleme olduğu için dedik ki buraya bir şey açak biz. Bir şeyler yapıyor. Bizi öldürmeye çalışıyor. Uzun zamandır bize saldırı oluyor burada. Muşambaları gösteriyorum. Bunları hep biz taktık buralara. Tavanı da gösteriyorum size.
Kırdı.
Tavanları hep kırıyor. Burada su inmesin diye biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. İki senedir burayı biz bir hep uğraşıyoruz, yapmaya çalışıyoruz. Kömürlüğü gösteriyorum.
Yerler su.
Şimdi belediye bize yeni kömür verdi. Bakın nasıl muhafaza etmeye çalışıyoruz. Görüyorsunuz, bir de kömürlük biraz kapalı diyoruz. Görüyor musunuz?
Merdiven altı kömürümüz.
Görüyor musunuz? De, burası ne? Bu en küçük delik bu. Daha kötü hasarlar veriyordu. Mahkeme açıldı diye durdu biraz. Duruyor, bekliyor şu anda, mahkemeyi bekliyor. Talimat alıyor çünkü beyefendi. Şimdi çağırdılar gene. Çağırdılar gene, talimat veriyorlar, ona göre hareket ediyor. Görüyor musunuz? Suyun biriktiği yere. Bakın. Burası benim merdivenim. İşte çıkamasın dediğim merdiven var ya. O zaman o da benim kömürlüğümün üstünden geçip gitmesin evine. Değil mi? Bakın burası benim, görüyor musunuz? Burası bana ait. Buradan bir tepinerek geçiyorlar. Bakın bu merdiveni de yıkmaya çalışıyorlar. Bak su hasarını görüyor musunuz merdivende? Üstten nasıl su hasarı vermiş. Bakın. Merdiveni yemiş yemiş. Şunu ben yaptım duvara. Eşimle ben yaptım. Şuraya köpük köpük koydu.
Yukarılara bak, poşet.
Bakın.
Poşet koyuyor.
Bak poşet koymuş, görüyor musunuz? Kömürlüğe su döküyordu orada. Hortum.
O delik açıyor, oraya da poşet sokuyor.
Mesela oradan delik açıyor. Oradan buraya su tutuyor. Bak orayı görüyor musunuz?
Her yer.
Oraya tuzak kurmuş. Bakın şuraya kadar bir sıvadık. Bak şuraya kadar yetiştik. Buradan ne yapmış? Bir yeni soba kovası aldım. Buradan su, orayı açıyor, çekiyor ona. O bez gibi şeyi çekiyor.
Köpük olan yere.
Evet, orayı çekiyor. Oradan buraya su veriyor. Ha. Ondan sonra şu şu kenarları biz sıvadık yine tekrardan.
Duvarları göster. Siyah siyah bir şey döküyorlarmış.
Bu kenarlardan görüyorsunuz. Duvarın halini görüyor musunuz?
Siyah siyah bir şey döküyorlar.
Gördünüz mü? Bakın bu merdiven onun. Tamam mı? Bakın buradan sürekli döker.
Altta da bizim kömürümüz.
Hiç durmaz. Hiç durmadan dökerler bize.
Yazın.
Sürekli saldırı var bize. Hiç durmuyorlar. Tamam. Kardeşim bizim iki odalı bir evde oturuyoruz. Küçücük bir kömürlüğümüz var. Yani biz ne yapalım kardeşim, o zaman paramızı versinler biz çıkalım yani. Bakın merdiven yıkıldı, yıkılacak. Bunu da eşimin bizim tepemize yıkmaya çalışıyor. Bizi öldürmeye de çalışıyor bunlar. Hı. Görüyorsunuz biz çekiyoruz buraları. Gösteriyoruz. Bu çatı bize ait. Olayın olduğu çatı. Bu çatı çok yüksek. Gösteriyorum size. Şuraya bile iki masa koydum. Üst üste bir tabela koydum. Üçün üstü hasta halime zor çıktım, zor yaptım. Buraya yapmamız, şu üç tane naylonu germem üç dört saat sürdü benim yapmam.
Su basıyor.
Görüyorsun su basıyor. Buralar hep su basıyor. Suyun gideceği hiçbir yeri yok. Oraya doluyor, kömürlüğün oraya. Oraya doluyor. Bize sürekli saldırıyorlar. Şimdi dışarıyı göstereceğiz size. Bunun çatısıyla bizim çatıyı göstereceğiz. Tamam mı?
Görüyorsunuz çanak antenimi.
Ne çatılar.
Benim çatımın şu şuralarına çıkıyorlar. Buradan kendi çatılarına çıkıyorlar. Şimdi bu merdiven görüyorsunuz ortak, görüyor musunuz?
Göster şunu.
Görüyor musunuz? Ortak alan. Gördüğünüz gibi.
Bak bu kenardan bizi ya.
Bakın buradan nereden çıkman gerekiyor? Buradan kenardan basıp çıkman gerekiyor. Görüyor musun? Adam buradan çıkıyor, kendi çatısına çıkıyor. Hatta benim çatımı da kırıyor buradan. Her tarafında geziyor çatımın. Çanak. Çanak antenime kadar kırıyor buradan. Görüyor musunuz? Heh. Görüyor musun? Burada bana bayağı bir zarar veriyor. Benim bakıyorum sinyal düşüyor. Çanağım bozuluyor, gidiyor. Burası benim evim. kırk beş bölü B benim ikametgahım var burada. Karabük Merkez Zafer Sokak. Yeni Mahalle Çamdibi. Tamam. Yolu görüyorsunuz, kocaman yol var. Kocaman yoldan bebek arabasıyla sığmıyorlar. Geliyorlar benim camıma vuruyorlar. Görüyorsunuz değil mi kocaman yolu? Kocaman yol var burada. Resmen bize saldırıyorlar. Sürekli saldırıyorlar. Tamam. Görüyorsunuz. Gösteriyorum yine. Tekrar duvarları ne hale getirdiler. Görüyorsunuz değil mi? Camiye nasıl hasar veriyorlar. Tamam. Heh. Görüyorsunuz. Kur'an kursu. Çamdibi Kur'an kursu.
Burada da dedikodu ediyorlar.
İşte burada, burada işte şu kömürlüğün, şahsın kömürlüğüymüş. Bizi hırsızlıkla suçlu da iki senedir ki bir tane şeyi çalınmamıştır burada. Yalan söylüyor. Tamam.
İftiracılar.
Şimdi size bunları çektim. Olayı siz kafanızda canlandırın diye, bir vatandaş olarak, insan olarak canlandırın diye ben çektim, görün diye. Yani bize bir saldırı var. Sürekli iki senedir biz buraya para harcıyoruz. Onlar kırıyor, biz yapıyoruz. Onlar kırıyor, biz yapıyoruz. Ya paramızı talep etmek istiyoruz. Bu sefer avukat bize vermiyorlar. Avukat vermek istemiyorlar. Elimizde delil olduğunu biliyorlar. Bir şekilde kazanacağımızı bildikleri için bir şekilde bize bize şey yapmaya çalışıyor. Üstümüzü yıkmaya çalışıyorlar. Biz kabul etmiyoruz. Kabul etmiyoruz suçlamaların hiçbirini. Suçlu olan kendileri. Benim evime hasar veriyorlar. Biz zararımız, bak şu kovayı görüyorsunuz değil mi? Bakın daha sıfır, şöyle göstereyim size. Bunu kömürlükle o delik gösterdiğim bez soktuğu yerden su doldurmuş buna. Görüyorsunuz değil mi? Yemin ederim daha hiç kullanmadık bunu. Bakın içine doğru da bakın. Görüyorsunuz değil mi? Hiç kullanmadık bunu daha. Hiç. O kovayı hiç kullanmadık. Su tutmuş adam. Bir baktım kömürle su doldurmuş içine. Su su bildiğiniz böyle hortumu sokmuş, su doldurmuş adam. Hakkımızı da helal etmiyoruz böylelerine. Burası bizim ülkemiz. Ben tekrar söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanım diyorum. Burası bizim ülkemiz. Bunu, bunlara anlatın bence. Bunlar getirildi tamam buraya da. Bunlara bir anlatın bence. Yani anlatacak insanlar vardır elbet bu ülkede. Bir anlatacak insanlar zaten bıkmış bunlardan insanlar.
İşte avukatı varmış bilmem şuymuş mu? Benim niye avukatım yok? Bana niye verilmiyor avukat? Değil mi? Bana böyle saldırılar oluyor, aileme saldırılar oluyor. Bana neden avukat verilmiyor? Çocuğuma neden avukat verilmiyor? Bakın bu camı görüyor musunuz? Şu, şu köşede şurada caminin imamı bana hakaret ediyor. Şurada karşıda İlyas Düzenli hakaret ediyor. Şurada Kamil Dağcı kapımı kırmaya çalışıyor. Öyle bir vuruyor ki. Şurada hepsinin görüntüleri var bizde. Kim yaptırıyor biliyor musunuz? Kim? Bunlar kimden güç alıyorlar? Müftülükten. Kimden güç alıyorlar? Adliyeden. Adliyeden, müftülükten bunlar böyle güç almasa bunlar bize böyle saldıramazlar. Güç alıyorlar. Değil mi? Birbirlerinden güç alıyor, destek oluyorlar. Heh. Kendinden olmayanları istemiyorlar. Yani namuslu olanları istemiyorlar. Tamam. Namuslu insanı sevmiyorlar. Namuslu, şerefli olmayacaksın çünkü bu ülkede. O zaman istenmezsin.